Sen ekibe gücün aniden kontrolden çıkarsa seni durdurabilmemiz için katıldın. Şu anda Palian ve Anhi aramızda değiller. Peki seni burada tutan ne? İnsanlara yardım etme konusunda samimi bir istek mi? İnanması zor. Herkes gibi ben de sadece barış içinde yaşamak istiyorum. Daha önce Kabil hakkında şüphelerini dile getirmiştin. Ekip bunu hatırlıyor. Söylediğinden çok fazlasını biliyorsun. Bu doğru olsa bile ne olacak general? Beni öldürmek için ampul mü arayacaksın? Ian yanıma oturdu. Benden çakmak istedi ve sigara yaktı. Olan biteni ilgiyle izliyordu. Her zaman böyleler mi? Evet, hiçbir şey değişmiyor. Eğer diğerleri Kabil'in Baal'la bağlantılı olduğunu öğrenirse bu sadece daha fazla güvensizliğe yol açacaktır. Şeytanın etkisinden kurtulmak istemesi yeterli. Düşmanımızın düşmanı dostumuzdur, değil mi? Bu yüzden şimdilik bu konuda sessiz kalacağım. Greg odanın ortasına çıktı. Melek ile generalin arasına girerek kollarını uzlaştırıcı bir tavırla açtı. Habil'le birlikte aşağıda ben kalırım. Bir aksilik olursa haber veririm. Anlaştık mı? Evet, harika olur. Ölümsüzlerin peşinden giden Greg bana sıcak bir şekilde gülümsedi. O olmasaydı takımdaki herkes çoktan birbirinin boğazına sarılmış olurdu. Adamlar gözden kaybolur kaybolmaz ben konuştum. İyi ki Greg var. Tüm keskin köşeleri çok organik bir şekilde törpülüyor. Evet, resmen müfrezenin muskası gibi bir şey. Greg'in çabalarının fark edilmeden kalmasını istemiyorsun. Dimitri bana tuhaf tuhaf baktı ve sonra başını çevirdi. Generalin sözlerimi beğenmediğini sandım. Greg'i mi kıskanıyor? Sanki bir başkasını övdüğümü duymak ona acı veriyordu. Ne yapalım kardeşim? Onun rotasındayız. Evet, Greg harika. Onda zulme geçmeyen bir sertlik var. Bu noktada kendini nasıl tutacağını bilen çok az insan tanıyorum. Ian pencereye gidip biten sigarasını çöpe attı. Ve sahne bitti. Greg'in yanımıza gelmesi yaklaşık yarım saat sürdü. Yırtık bir paraşüt parçasına sarılı, başı ve omuzları tamamen karla kaplı bir şekilde kar yığınlarının arasında yürüyordu. Neredeyse bir saat boyunca bizi aramak için ormanda dolaştı. Sanırım Greg parmaklarını zar zor hissedebiliyordu. Uçaktan atlayıp ceketi aldım ve ağaçların arasında beliren adama doğru koştum.
Greg beni kollarının arasına aldı ve bana daha da sokuldu. Meraklı bakışları görmezden geldi. Üzerindeki çirkin kalın kumaşı zorla çekip çıkardıktan sonra ceketi omuzlarına attım. Lane, ormanda sizden hiçbir iz yoktu. Buraya geri döndüğümde sizin burada da olmadığınızı görmekten çok korkuyordum. Yara bere içinde kalmış çocuk. İyi olduğuna çok sevindim. Greg, önünü kapat, ısınman gerekiyor. Fermuarı boğazına kadar çekip rahat bir nefes verdim ve alnımı göğsüne bastırdım. Beni bir daha terk etme. Elinden tutarak diğerlerinin yanına doğru sürükledim. Uçağın içi biraz daha sıcak. Hadi gidelim. Ofisin üst katındaki raflara bakarken alt kattaki kapı gıcırdadı. Lane, Noah senin burada olduğunu söyledi. Yukarıdayım. Korkuluğa yaslanıp adama el salladım. Yorgunluktan başım ağrıyordu ve onun sıcaklığını hissetmeyi çok istiyordum. Yalan olmadan, garip ve ağır oyunlar olmadan, canlı bir şey. Greg merdiveni enerjik bir şekilde tırmandı. Hafif küstah gülümsemesi her zaman üzerimde silahsızlandırıcı bir etki yaratırdı. Avuç içlerim terlemeye, dudaklarım kurumaya başlamıştı ve kalbim daha hızlı atıyordu. Bazen geçiyordu ama bazen de bir süre görüşmediğimizde onun cazibesinin tüm gücünü yeniden hissediyordum. Arkamda durup ellerini iki yanıma koydu ve başını omzuma koydu. Greg beni tüm dünyadan kollarının arasına aldı. Bilinçli ya da bilinçsizce ama benim en çok ihtiyaç duyduğum şeyi yaptı. Çok yorgun görünüyorsun. Sana neler oluyor? Seni mutlu edebilmek için her şeyimi veririm ama sen hala çok nadir gülümsüyorsun. Ve son kaçışın. Onu hatırladıkça hala kendime bir yer bulamıyorum. Kızgın mısın? Daha iyi soru. Ne kadar olduğudur. Ayın ışığından korunmak için onun uzun silüetinin arkasına saklandım. Endişeleniyorum ve korkuyorum. Bütün mesele sadece bende sanıyordum. O zamanlar Sibirya'da ne olduğunu öğrenmem yeterli olur diye düşünmüştüm. Ama şimdi geçmişimle ilgili sorunun cevabının yattığı aynı yerde tüm insanlığın kaderinin çözümü de bulunuyor.
Bu hayal ettiğim gibi değil. Yanında olacağım. Son hamleye çok az bir zaman kaldı. Devam edecek gücünün olup olmadığından emin değilsen yalnız olmadığını hatırla. Başkasının bakışını ararken arkama döndüm. Greg beni kendine çekip daha da sıkı sarıldı. Sırtımın alt kısmı korkuluğa çarptı. Huzura ve kendi gücüme, hedeflerime olan güvene öylesine ihtiyaç duyuyordum ki ve Greg benim için bir çapa oldu. Ondan hoşlanıyordum çünkü ben ileriye, geleceğe bakarken Greg'in her zaman biraz geride kalıp arkamı kolladığını biliyordum. Çenemden tutup yüzümü kaldırdı ve bana baktı. İstediğin bir şey var mı? Açıkça imkansız olan bir şeyi söyleme cazibesi çok büyüktü. Bana ne olduğunu öğren. Eski dünyaya dön. Orada görüşmek üzere. Ama bu, ortak yarayı tekrar açmaktan başka bir işe yaramazdı. Greg'in hayatın şimdiki zamanda cehennem gibi hissettirmemesi için onarmaya çalıştığı yarayı. Ben senden gerçekten. Son gücümü bir tebessüme harcayarak parmağımla onu kendime çektim. Adam daha da yaklaştı. Sıcak dudaklarımı kulağına götürüp son kelimeyi fısıldayarak zor duyulacak şekilde söyledim. Ben de senden. Sonraki burada bitti. Yorgunluktan yatağa oturdum. Hemen yastığa düştüm ve bir top gibi kıvrıldım. Bir süre burada yatacağım. Sadece kendime geleyim. Birkaç dakika sonra kapı çalındı. Belirsiz dinlemelerimi duyan Greg içeri girdi. Adam aceleyle kapıyı kapattı. Yanıma uçup oturdu. Yine mi kötü hissediyorsun, Lane? Sadece biraz başım dönüyor. Yakında geçecek. Dinlenebilirsin. Noah mutfakta elini kesmiş. Kate ona dikiş atmaya çalışacak. Bu yüzden biraz zamanımız var. O zaman yanıma uzanır mısın? Greg bacaklarımı kaldırdı ve üzerinde yattığım battaniyeyi çekip çıkardı. Çoraplarımı ve kıyafetlerimi çıkardıktan sonra iç çamaşırımla kalmama yardım etti. Neden? Giyinik haldeyken beden dinlenemez. Yanıma uzandı. Öyle ki gözleri benimkilerle aynı hizadaydı. Takımdaki ilk günlerini hatırlıyor musun? Evet. O zaman herkesten sadece sen bana dost göründün. Kayıp bir kedi yavrusuna benziyordun. Gerçi bazen kuduz olabileceği düşüncesi aklımdan geçiyordu. Sessizce güldüm. Greg parmağını burnumun üstünde gezdirdi. Sonra dudaklarımı ve çenemi okşadı. Ardından elini çekti. Ne? Çok güzel. Biraz daha Greg'e doğru yaklaştım. Omuzlarımdan tutup beni sırt üstü yatırdı ve göğsüne bastırdı. Bacaklarımız birbirine dolanmıştı. Üstesinden gelebiliriz. Dünyada bizi şaşırtabilecek o kadar çok şey var ki. Yarıktan çıkan yaratıklardan bile çok.
Hepsini görmeliyiz. Beraber. Kaşını kaldırıp gülümsedi. Bir an birbirimize baktık. Etrafımızdaki her şeyi unuttuk. Sonra Greg'in eli yavaşça sırtımdan aşağı doğru kaydı ve ben ona daha sıkı sarıldım. Dudaklarından bir santim uzaktaydım. Daha fazla ulaşamıyordum. Adam beklemedi. Kendisi öptü beni. Yine de dinlenmeni istiyorum. Sağlığını riske atamazsın. Kendini tutarak beni dikkatlice yanına yatırdı ve üzerime bir battaniye örttü. Bir daha çekici vücuduna el sürmeme izin vermedi. Hadi uzanalım. Tamam. Daha da yaklaştığımda Greg bana tekrar sarıldı. Yüzümü onun göğsüne gömdüm ve gözlerimi kapattım. Greg'le hem şefkati hem de tutkuyu hissediyorsun. O seni önemsiyor. Kadınlar duşunun kapısını kapattım ve suyun altına girdim. Zayıf akış yavaşça güçlendi ve birkaç saniyeliğine çökmüş bir üst olduğumu unuttum. Duşta buhar yükseldi. Ilık damlalar tenimi okşuyordu. Çok yakında. Ha? Fısıltı duyduğumu sandım. Duşun buzlu camının arkasında bir gölge kaydı. Kim var orada? Cevap gelmedi. Yutkunarak kapıyı yavaşça araladım. Beni soğuk fayansa iten yaratık Kira'nın yüz hatlarını taşıyordu ama siyah akıntılara dönüşerek giderde kayboldu. Başım ağrımaya başladı. Şakaklarımı saran korkunç bir ağrı kafatasımdan çıkmak ister gibiydi. Ayak sesleri duyuldu. Duş kapısı açılmadan önce kendimi zorla örttüm. Kapıda endişeli Greg belirdi. Bana doğru uçarak beni yerden kaldırdı. Lane, ne oldu? Burada tuhaf bir şey vardı. Önce fısıltı, sonra biri. Bütün müfreze çoktan uyudu. Buraya kimse gelmedi. Ne biçim bir saçmalık bu? Adam duş odasının her yerini inceledi ama şüpheli bir şey bulamadı. Ne gördün? Kira'yı ama kendisine pek benzemiyordu. Sonra birden gider de kayboldu. Garip. Başım yine ağrımaya başladı. Ağrı şakaklarıma saplandı ve ayakta kalmaya çalışarak duvara yaslandım. Gerçekten iyi misin? Greg çenemi parmağıyla kaldırdı ve yüzümü kendisine çevirdi. Lane, bir şeyler yolunda değilse söylemen daha iyi olur. Başım ağrıyor ama çok değil. Merak etme. Belki de bana öyle gelmiştir. Sadece ben yıkanana kadar burada benimle kalır mısın? Bilmiyorum. Sabunlu damlaların o davetkar vücudu... <laughs> Ay, bu kısmı okumayacağım.
Suya gir, üşüme. Tabii ki yanında kalacağım. Greg beni kabine taşıdı ve kapısına yaslandı. Adamın silüetinden gözümü ayırmadan köpüğü duruladım ve hızla Anna'nın odasına geçtim. Yıkandıktan sonra ben giyinirken odaya girdi. Bakışları vücudumda. Giysilerle vurgulanan hatlarımda gezindi. Kendini beni incelediğini fark edince Greg başka tarafa çevrildi. Üşümemek için mi giyiniyorsun? Hı hı. Kanepeye onun yanına oturdum ve altımı yavaşça giydim. Bacağımı bacak üstüne attım ve kalın çorapları giydim. Tamam artık, yoksa uyuyamam. Beni kendine bastırarak güldü ve üstümüzü örttü. Omuzlarımı yavaşça okşayan sıcak ellerini hissederek gözlerimi kapadım ve uykuya daldım. Greg kıyafetini beğendi. Gece Anna bizi uyandırdı ve malikaneden getirdiği yiyecekleri dağıttı. Üstünü değiştirmişti. Peki ya şimdi Greg nerede? Duşları kontrol etmeye gitti sanırım. Kapısı kırıktı. Belki hala onu açmaya çalışıyordur. Gidip kontrol edeyim. Nasıl istersen, ben biraz daha dinleneceğim. Duşlara giden yol temizlenmişti. İçerisi dün yıkandığım yerden farklı değildi. Greg? Yanıt gelmedi. Odalar büyük değildi. Duymaması mümkün değildi. Endişelendim. Eğer Greg dışarı çıktıysa Anna fark ederdi. O halde nerede? Kırık fayanslara basarak ilerledim. Her adımda endişem artıyordu. Dinlenme odası uzaklaşıyordu. Aniden karşımdaki kapı gıcırdadı. Donup kaldım ve kapıyı ittim. Biri beni bileğimden yakalayıp içeri çekti. Ay, yine kaslar. Sessiz ol, ayaklarını kaldır. Kimse bizi görmemeli. Kalbim delice atıyordu. Greg bir dolabın üzerindeydi. Sıcak göğsü çıplaktı. Beni kendine bastırarak dikkat kesilmişti. Duş kapılarının altından bir gölge göründü. Ardından ayak sesleri geldi. Biri sırayla tüm kapıları açıyordu. Hepsini kontrol etmiştim. Kimse yoktu. Greg ayağını uzatıp bulunduğumuz kabinin kapısını tuttu. Gölge tam önümüzde durdu. Nefesimi tuttum. Kapı sallandı. Greg ayağıyla bastırarak açılmasını engelledi. Ardından kapı koluna bir baskı daha geldi. Greg fısıldadı. Kapı açılırsa diğer kabine geç ve kaç. Başımı salladım. Onu bırakmak istemiyordum. Aniden gölge uzaklaştı. Hah, neden sessizsiniz ki? Ay sen miydin be? Habil, bana bir tehlike var sandım. Greg ayağını indirdi. Habil kapıyı itti. Kapı gıcırdayarak açıldı.
Ah, rahatsız etmek istememiştim. Bizi yakaladığı pozisyona kısa bir bakış atarak hızla uzaklaştı. Duşta bir kapı çarptı. Greg beni bıraktı. Yanına oturmama izin verdi. Ne düşündü acaba? Tahmin etmesi çok da zor olmasa gerek. Senin aklına bir şey gelmedi mi? Kalbin hala deli gibi atıyor. Sebebinin ben olduğunu varsayıyorum. Elbette korkmuş olmamı düşünmüyorsun ya. Greg gülümsedi. Sonra kabindeki poster dikkatini çekti. Solmuş palmiye ağaçları, çin çatılar, sıcak kumlar. Evde televizyon karşısında pizza siparişi verebildiğimiz günleri özlüyorum. Bu rotada da sürekli normal bir dünyada yapılacak şeyler anılıyor sürekli. Konuyu dağıtmak için lafa girdim. Burada ne yapıyordun? Greg oturduğumuz dolabın çekmecesini açtı. Pamuk alıp yandaki sıyırığa bastırdı. Kapıyı kırarken fayans düştü. Şuramı kestim. Biri tuzak kurmuş sanırım ama pek işe yaramamış. Yardım edeyim. Ufak bir çizik, önemi yok. Onu dinlemeyip pamuğu aldım. Kanı temizledim. Bir an gözlerim kapandı. Başımı Greg'in omzuna yasladım. Hadi git biraz uyu. Hayır, seni bulmak ve yanında olmak için geldim. Dizlerimi çekip oturdum. Başımı ona yasladım. Ay, ben bu çizimleri görmüştüm ve çok beğenmiştim. Çok hoşlar. Gerçekten bu rutubetli kabinde mi? Başka kimse yok. Üstelik plajda yanında. Sevin. Postere bakıp güldü. Peki, madem öyle istiyorsun. Gözlerimi kapadım. Greg'in bana baktığını hissettim. Ne düşünüyordu? Sadece yaranı pansuman etmedin değil mi? Evet, geçmişi düşündüm. O denize öyle hasretle baktı ki içim acıdı. Eğer geçmişte dönebilseydin, kıyamet yaşanmamış bir zamanı, bunu ister miydin? Greg düşündü. Başımı kaldırıp ona baktım. Gözleri solmuş palmiye resmine odaklıydı. Göz göze gelince gülümsedi. Ne tuhaf soru. Beni mi yoksa dünya barışını mı seçeyim? Aşağı yukarı. Ya dürüst olmazsam? <laughs> Keyifli gerçekten. Durdum. Kalkıp posteri yırttım. Plaj posteri. Geri oturdum. Fazlalıkları kopardım. Geriye sadece deniz ve palmiyeler kaldı. Renkli parçayı Greg'e uzattım. Omuz silktim. Şu an sana verebileceğim tek şey bu. Umut ve bir kağıt parçası mı? Geri ver. Greg güldü. Postere ulaşamayacağım şekilde tuttu. Dur, cevabımı henüz vermedim. Dona kaldım. Aslında cevabı duymak istemiyordum. Kötü bir cevap üzer. İyi bir cevabı hak etmiyorum. Hatırlıyor musun? Sana hayallerde yaşamayı sevmediğimi söylemiştim. Benim için tek düş dünyası sensin.
Bu kabinde bile bana o posterdeki yerdeymişim gibi hissettiriyorsun. Bu yüzden geçmişe dönmezdim. Greg bana dürüst ve açık gözlerle baktı. Tereddütsüz. Sözlerinde güç hissediliyordu. Ona güveniyordum. Sen ağlıyor musun? Gözlerin kızarmış. Ne? Hayır. Burnumu çektim ve hızla ellerimi onun gözlerine kapattım. Sana bir şey göstereceğim. Rahatla ve başını dizlerime koy. <laughs> Ne planlıyorsun sen? Greg duş kabinindeki tezgaha sığmakta zorlandı. Ayaklarını duvara uzatıp bacaklarımın arasına yerleşti. Kalçalarımı sıkarak kulaklarına bastırdım ki beni duymasın. Ne oluyor bilmiyorum ama devam et. Parmaklarımı yüzünde ve bedeninde tüy gibi gezdirdim. Sonra geri döndüm. Dişlerimi sıkarak yumuşak bir akşam meltemini taklit etmeye çalıştım. Greg birden sustu. Onu tekrar duymasın diye kalçalarımı sıkarak tüm hareketleri bir kez daha, sonra yine tekrarladım. Sanki bir sahilde yatıyorum. Bazen bir dalga üzerime geliyor. Sesler kesiliyor. Sonra su çekiliyor ve tekrar sıcak rüzgarı hissediyorum. Gülümsedim ve durdum. Eğilerek Greg'in dudaklarına dokundum. Bu deniz kıyısındaki bir öpücük sayılır mı? Zayıf kaldı. Şimdi oldu. Bu bizim ilk ortak tatilimiz miydi? Tanrım, etraf yıkım ve delilik içindeyken sana bu saygısızlığı affediyorum. Serbest olsan gerçek dünyada da seni masadan kaldıramazdık. Ama neyse ki bu konuda ben varım. Medüzlerden ölümüne korktuğumu unutma. Önemli değil, nasıl olsa beni seviyorsun. Greg usulca ve fark ettirmeden hayatının bir parçası haline geldi. Birbiriniz olmadan yapamaz hale geldiniz. Artık bir bütünsünüz.